Merhabalar sevgili dostlar. Bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Bugün sizinle James in Turkey'in, yani, e, Türkiye'deki anketleri derleyen yabancı bir kuruluşun çalışmasını paylaşacağım. Orada, e, birkaç yorum da var. Onları da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Doğrudan kurumun sayfasından paylaşım yapacağız. Başlamadan önce sizlere her zamanki klasik ricamı tekrar edeyim. E, abone olan dostlara çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde kanalımız inanılmaz bir hızla büyüdü ve bize ayda en azından iki tane anket yapacak kadar gelir sağlamaya başladı. Bu açıdan bağımsızlığımızı, çalışan, e, bağımsızlığımızı ve çalışanlarımızın, e, emeklerinin karşılığını abone olan dostlarımız sayesinde alıyoruz. E, üstelik bu abone olan dostlarımız kanalımızı büyüterek haberlerin yaygınlaşmasını da sağlıyorlar. Birçoğunuz abone olmadan izleyen dostların birçoğu esasen bu abone olan dostlar sayesinde haberdar oldu bizden. Sizler de abone olarak daha çok insanın haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Abone olmuşken bildirimlerinizi de açarsanız mutlu oluruz. Şimdi sizinle ekran paylaşımı yapacağım. Ben yine ekrandan çıkacağım. Ekrana James in Turkey'nin verilerini yansıtacağım. Ve oradan yorumları da size okuyacağım. Önce bir bakayım nasıl paylaşılıyor. Şuna bir tıklarsam ekranı tam yapmış olacağım. Evet. Gayet net, okunu, okunaklı bir şekilde. Ee, bu kuruluş Türkiye'deki e, yapılan tüm anketleri derliyor ve onlardan bir e, veri tablosu hazırlıyor. O veri tablosuna göre e, Haziran sonu bu. E, Haziran sonunda e, Türkiye'de oy oranlarının e, değişimi şu şekilde olmuş. Adalet ve Kalkınma Partisi bir önceki aya göre bir nokta sekiz puan düşerek, bir önceki seçime göre de yaklaşık dokuz puan kaybederek otuz üç nokta dokuza gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi bir önceki aya göre sıfır nokta yedi artmış ve yirmi dört nokta sekize gelmiş. Bir önceki seçime göre de iki nokta iki puanlık bir artışı var. Halkların Demokratik Partisi on nokta dokuz, bir önceki aya göre sıfır nokta bir artmış, yani neredeyse değişmemiş. Ama seçime göre e, bir, e, bir puana yakın e, sıfır nokta sekiz puan kadar düşmüş. Bu çok normal, biliyorsunuz Halkların Demokratik Partisi anketlerde genellikle bir puan kadar, bir buçuk puan kadar eksik çıkıyor. Bu da Halkların Demokrasi Partisi'nin esasen kısmen bir yükselişte olduğunu da gösterir.
E, Milliyetçi Hareket Partisi sekiz nokta yetmiş çıkmış. Bir önceki aya göre o da neredeyse değişmemiş. sıfır nokta birlik bir artış var. E, ama seçimlere göre yaklaşık iki buçuk puan kaybetmiş. E, geldik en çok yükselen partiye. E, İYİ Parti e, dokuz nokta dokuz bir önceki seçim sonucu. Şimdi on dört, yani dört nokta bir artmış. yüzde kırk kadar oy oranını artırmış gözüküyor. Bir önceki aya göre de sıfır nokta iki artmış İYİ Parti'nin ortalaması. Deva Partisi iki nokta sekiz, Gelecek Partisi iki, Saadet Partisi ise bir nokta dört oy almış. Peki bunu James in Turkey nasıl yorumlamış? Bakın burada yorumları var. E, yorumlarda şunu söylüyor. E, Türkçe'ye çevirelim. E, diyor ki iktidardaki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne verilen destek muhalefetin başarılı bir yolsuzluk mücadelesi kapsamıyla e, Nisan ayında keskin bir şekilde düştü diyor. Hani o yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesi vardı ya, o yüz yirmi sekiz milyar dolar kampanyasının AK Parti'ye verilen desteği ciddi biçimde düşürdüğünden bahsediyor James in Turkey. Merkez soldaki C H P ile Milliyetçi İYİ Parti arasındaki ittifak AK Parti M H P ittifakına güvenilir bir alternatif olarak ortaya çıktı diyor. Tüm yapılanlara rağmen, tüm boykotlara rağmen, buradaki boykot kastı e, H D P seçmeninin boykotu değil, H D P'ye karşı medya boykotundan bahsediyor muhtemelen. H D P'nin desteği büyük ölçüde sabit diyor. Yani tüm yapılan karalamalara rağmen H D P'nin oyları düşmüyor diyor. Birkaç yeni parti yıl boyunca e, bir taban oluşturdu diyor. Ayaklarını yere basma tabirini kullanmış. Bir taban oluşturdu. Ancak hiçbirisi Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Memleket Partisi'nden bahsediyor olsa gerek. Henüz önemli düzeyde seçmen tanınırlığı kaydedemedi diyor. Devam edelim isterseniz. Burada metodolojiden bahsetmiş. Onu geçelim. Partilerin aylara göre oy dağılımı. Bakın Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Parti iki bin on dokuzun e, aralığında, yani iki bin yirminin hemen başında yüzde otuz dokuz nokta yediymiş. Sonra otuz sekiz altıya düşmüş. Sonra otuz dokuz, otuz dokuz nokta yediye tekrar çıkmış. Gördüğü en yüksek oy oranı bu. iki bin yirminin Mart ayında bunu görmüş. Sonra seri bir düşüşe geçmiş. otuz sekizlere inmiş. Sonra tekrar otuz dokuza çıkmış. Şuradan itibaren çok seri bir düşüşü var Adalet Kalkınma Partisi'nin. Her ay bir miktar daha düşmüş. Burada otuz dört nokta ikiye, burada otuz dört nokta bire, burada ise otuz üç buçuğa kadar gerilemiş. Yani yapılan son e, çalışmada Adalet ve Kalkınma Partisi otuz üç nokta beşe kadar düşmüş.
otuz dokuz nokta yediden otuz üç nokta beşe düşmüş. Yani bir yıl içerisinde, bir buçuk yıl içerisinde daha doğrusu altı buçuk puanlık bir kaybı olmuş Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. C H P ise yirmi beşlerle başlayıp yine yirmi beşlerle bitirmiş. Ee, seçime göre oy oranını artırmış ama, e, yirmi beş bandını da bu çalışmalarda hiç kıramamış. Devam edelim. Bakın burada İYİ Parti çok pozitif ayrılıyor diğerlerinden. İYİ Parti sekiz nokta üçmüş Aralık iki bin on dokuzda. Bugün en yüksek değerine ulaşmış. Zira sürekli artmış ve İYİ Parti on dört nokta dörde kadar çıkmış. James in Turkey'nin araştırmasında, çalışmasında. H D P on bir ile başlamış, hemen hemen on bir ile bitirmiş. Çok stabil bir görüntüsü var H D P'nin. Bir ara düşmüş ama çok da düşmemiş. on nokta üçe kadar düşmüş. Sonra tekrar on bir nokta bire yükselmiş. M H P on iki nokta ikiden sekiz nokta bire kadar düşmüş. Saadet Partisi sıfır nokta sekiz ile başlamış, bir nokta üçe gelmiş. Altta Deva Partisi var. Bakın sıfır nokta ikilerden başlamış. Deva Partisi de sürekli yükselen partilerden birisi. iki nokta yediye kadar çıkmış. Ortada siz göremiyorsunuz ama Gelecek Partisi var. O da oy oranını bir buçuk bandına oturtmuş gözüküyor. Şimdi bu tabloya göre bir milletvekili dağılımını kafamızdan yapalım. otuz üç buçuk, burada da sekiz var, kırk üç buçuk. Hata payını da görmezden gelelim. kırk üç buçuğu tam doğru kabul edelim. Cumhur İttifakı kırk üç buçuk ile alacağı milletvekili sayısı iki yüz altmış civarı olur arkadaşlar. iki yüz altmış civarı milletvekili alır. Ee, yedi Haziran'a göre kıyaslarsak. Fakat burada bir durum var. yedi Haziran'da C H P yirmi altı idi, İYİ Parti'de hiç yoktu. Yani D'Hondt hesabında AK Parti kırk iki nokta yedi ile, yani bugünkü kırk üç buçuk gibi bir oy oranıyla iki yüz elli sekiz milletvekili yakalamıştı. Ama en yakın rakibi yirmi beşti. Şimdi bu ittifakın toplamı kırk üç buçuk olduğuna göre D'Hondt hesabında da C H P ve İYİ Parti'nin toplamı alınacağına göre bu da yaklaşık yüzde kırk. Deva Partisi katılır ise başa baş oluyor. İşte o zaman Adalet ve Kalkınma Partisi ile M H P'nin toplamda alacağı milletvekili sayısı iki yüz yirmiye kadar gerileyecektir. Yani bu tabloya göre Cumhur İttifakı iki yüz yirmi milletvekili çıkartabilir. Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Deva Partisi ve Saadet Partisi'nden oluşacak bir ittifak ise muhtemelen aynı şekilde iki yüz otuz iki yüz kırk milletvekili alabilir.
E bu durumda H D P yüz on milletvekili mi alacak? Hayır, öyle olmayacak. O yüzden bu iki yüz yirmi bandı dediğimiz bir Kasım'a göre kıyasladığımızda iki yüz yirmi bandı olan e, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı muhtemelen ikisi de iki yüz altmış iki yüz yetmiş bantlarına kadar çıkacak. Yani toplamda iki ittifak beş yüz kırk beş yüz elli milletvekili çıkartabilir. Bu durumda da H D P'ye muhtemelen elli altmış milletvekili kalacak gibi gözüküyor. Peki Recep Tayyip Erdoğan ne kadar oy alabilir? Şuradan yukarıya gelelim isterseniz. Tekrar üste gelelim. Nedir? otuz dört, sekiz daha kırk iki nokta altı. kırk iki nokta altı bu iki partinin toplamı olduğuna göre, kırk iki nokta altı iki partinin toplamı olduğuna göre o zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın bunun bir iki puan gerisinde oy alacağımızı hesap alacağını hesaplarsak ki genellikle öyle oluyor. İttifakın toplamı kadar oy alamıyor Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan'ın bugün seçim olsa alacağı oy yüzde kırk gibi gözüküyor. Yüzde kırkla Erdoğan ilk turu tamamladı. Hani çatı adaylıkta olmadı. Ola ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı, e, her parti kendi adayını çıkarttı. C H P'nin adayı muhtemelen yüzde otuz bandında bir oy alacaktır, değil mi? Geçen seçimlerde öyle oldu çünkü. E, seçmen ilk turda da esasen ikinci tura kalma ihtimali olan profile daha fazla oy verdi ki ikinci tura güçlü gitsin diye. İkinci tura kalmadı seçimler, ayrı mesele. Ama yine aynı şekilde C H P'nin yüzde otuz bandında, C H P'nin adayının yüzde otuz bandında bir oy alacağını varsayar isek. otuz C H P, kırk Recep Tayyip Erdoğan, etti yetmiş. Doğru mu? İYİ Parti, Deva Partisi, e, Saadet Partisi adayları, e, bunların yanında e, Gelecek Partisi'nin adayı ve tabii ki en önemlisi H D P'nin adayı. Ne oy alacaklar toplamda? Demek ki kalan yüzde kırkı, şey yüzde otuzu paylaşacaklar. Peki bu yüzde otuzdan ne kadarı H D P'nin adayı olur? Muhtemelen on civarı. on civarı da e, İYİ Parti'nin adayı varsayarsak ne yaptı? doksan. E, bir, bir buçuk puan Saadet'in adayı alır. Muhtemelen üç dört puan Deva Partisi'nin adayı alır. iki üç puan da Gelecek Partisi'nin adayı alır. E bunların hangisi muhalefet adayının karşısında Erdoğan'a oy verir? Muhtemelen hiçbirisi. Bazı arkadaşlar Deva ve Gelecek Partisi seçmenlerinin Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a oy vereceğini söylüyor. Bu mümkün değil. Niye derseniz onlar zaten Erdoğan'da umduğunu bulamadıkları için ayrılmış kişiler. Ne olur biliyor musunuz? Deva Partisi'nin seçmeni olduğu gibi gelir ikinci turda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da Millet İttifakı'nın adayı ikinci tura kalırsa döner ona oy verir. Gelecek Partisi'nin seçmenleri önemli bir kısmı oy kullanmaz. Saadet Partisi seçmenlerinin de önemli bir kısmı yine gelir muhalefetin adayına oy verir. Burada H D P'nin tutumu önemli olacak. H D P Millet İttifakı'nın adayını destekleme kararı alırsa tulum halde oylar Millet İttifakı'nın adayına gelir ki o zaman da seçimi elli sekiz elli dokuz gibi bir oy oranıyla Millet İttifakı'nın adayı kazanır. H D P destek vermez ise, yani ikisine de destek vermiyoruz der ise H D P'nin muhtemelen altı altı buçuk puan kadar seçmeni gelir oy kullanır ve onların tamamı da yine Millet İttifakı'nın adayına oy verir. O durumda da seçimi elli beşe kırk beş Millet İttifakı kazanır. H D P kurumsal olarak olmaz ama Recep Tayyip Erdoğan'ı ikinci turda destekliyoruz der ise de muhtemelen dört buçuk beş puan gene seçmeni Tayyip Erdoğan'a oy verir. Geri kalan yedi sekiz puanlık seçmenin bir kısmı oy kullanmaz. Bir kısmı da gelir muhalefete oy verir ve orayı nötrler. O durumda bile, o durumda bile kırk yediye elli üç gibi bir denge oluşacaktır. Yani Tayyip Erdoğan'ın hiçbir formülle ve bu oy oranlarıyla seçime gidilmesi halinde seçimi kazanma ihtimali yok sevgili dostlar. Son dönemlerde Tayyip Erdoğan'ın yaptığı e, açılım benzeri işler, Tayyip Erdoğan'ın yol verdiği işler, örneğin e, Ayhan Bilgen'in tahliyesi, Diyarbakır seyahati, e, sonrasında Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun tahliyesi ve milletvekilliğinin iade edilmesi, Devlet Bahçeli'nin buna ne kadar kızdığını hatırlayın dün. Bu gelişmeler Recep Tayyip Erdoğan'ın H D P gerçeğini gördüğünü ve demokratikleşmeden bir seçim kazanma ihtimalini olmadığını bildiğini gösteriyor. Onlar bu kadar umutsuzken, onlar her yolu deniyorken bizim umutsuz ve kötümser olmamız için bir sebep yok. Şu anda Muhalefetin tüm partileri birbirleriyle gayet uyumlu ve birbirlerine karşı gayet yumuşak, nezaketli bir tavır sergiliyorlar. A K P'nin sürekli olarak muhalefeti bölme çabasını boşa çıkartıyorlar. O yüzden biz bu insanlara güvenmeliyiz. Kim aday olacak? Ona daha bir yıl var. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayında görüşmek üzere.